Adalet Bakanı Abdülhamit Gül Bey, bu nasıl bir hal? Bize güvenin, savcıma güveniyorum demiştiniz. Savcınız bütün delillere rağmen, her şeye rağmen, her şeyi hiçe sayarak bu dosyayı nasıl kapatır? Lanet olsun böyle adalete. Bu nasıl bir haldir? Bu nasıl bir haldir? Böyle bir şey kabul edilemez. Metruk evdeki DNA dahi çözümlemeyen savcı hanım nasıl olur da tayini çıkınca dosyayı kapatıp gidiyor? Bu nasıl bir adalettir? Lanet olsun böyle adalete.
2 yıldır o vicdansızlar Rabia Naz'ımızın ardını kapatmak için elinden ne gerekirse her şeyi yaptılar. Biz yılmayacağız, asla yılmayacağız. Gereken itirazlarımızı yapacağız ve ona göre tekrar Rabia Naz'ımızın adaletini aramak için bütün mücadelemizi vereceğiz. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül Bey, tekrar tekrar söylüyorum, savcıma güveniyorum demiştiniz. Savcının nasıl ve ne şekilde dosyaya takipsiz verdiğini iyi inceleyin, iyi bakın. Bu nasıl bir vicdan? Çocuk can ardından bu kadar bu şekilde vicdansızlık olmanızı nasıl kabullenebiliyorsunuz? Nasıl bu durumu kabul ettiniz? Nasıl oluyor da bu kadar durumlar varken hatta HSK raporu dahi sonuçlandırılmadı, gündeme sunulmadı, meclis komisyonundan dahi gizlendi. Neden? Çünkü o savcının örtbas içinde olduğunu, ilk savcının örtbas içinde olduğunu gayet tabii siz biliyordunuz. Ve aynı zamanda kolluk görevlilerinde delil karartmak için neler yaptığını harfiyen biliyordunuz. Ve Sayın İçişleri Bakan Bey de aynı şekilde o dosyayı sümen alt etti. Siz de sümen alt ettiniz. O vicdanlı bir şekilde çalışan sayın müfettişlerin dosyasını gizlediniz. Bunu nasıl açıklayacaksınız? Nasıl açıklamayı düşünüyorsunuz? Ve aynı zamanda Rabia Naz nerede düştü? Nerede? Bana onu izah edin. Rabia Naz nereden düştü? Bana onu izah edin. Benim kızım oraya kim kimler getirdi? Nasıl bıraktı? Nerede sürünmüş? Elbisede hiçbir sürünme izi olmayan bir çocuğu nasıl süründü diyorsunuz? Bu nasıl bir vicdansızlık? Allah'tan da mı korkmuyorsunuz? Nasıl bir haldesiniz? Bizim yaşadığımız acıları siz de yaşayın.